Şu anda artık hepimiz ideal kilolarımıza yakın düzeylerdeyiz. Obezite derecemiz yüzde on ile yüzde yirmi arasında olduğunda programımız daha farklı bir boyuta geçecek. Ee, ben size değişimlerden bahsedeceğim. Daha önceden benim yazdıklarımı uyguluyordunuz. Gerçi hafiften giriş yapmıştım ama sadece kahvaltı için. Ee, şimdi önünüzdeki yemeği kendinize uyduracaksınız. Yani yemek hazırlamak değil, liste için özel yemek hazırlamak değil. Önünüzde ne varsa bunu kendinize nasıl uydurabilirsiniz, bunu konuşacağız. Bunun için bilmemiz gereken bazı şeyler var. Öncelikle biz besinleri temelde altı gruba ayırıyoruz. Gerçi yedi grup oldu bu ama ben altı grupta tutuyorum şu anda. Ee, nedir bunlar? Ekmek grubu, et grubu, süt grubu, yağ grubu, sebze grubu, meyve grubu. Ancak bunları gruplandırırken besinlerin enerji veren ögelerine göre gruplandırıyoruz. Besinlerin içinde vitaminler, mineraller, pigmentler, karbonhidratlar, proteinler, yağlar bulunur. Enerji veren ögeler karbonhidrat, protein ve yağlardır. Besinlerin birbirine farklı miktarlarda aynı karbonhidrat, protein ve yağ grubu içerenlerini bir grupta topluyoruz. Örneğin şöyle söyleyeyim, şu kadar bir et köfte ya da şu kadar bir köfte diyelim, bir et değişimi iken şu kadar bir kaşar peynir de bir et oluyor. Tamam mı? Yani etin otuz gramına bir köfte kadarına ya da bir yemek kaşığı pişmişine bir et diyoruz ama kaşar peynirinin yirmi gramına diyoruz gibi. Ee, doğal olarak bu başka şeylerde de değişebilir. Mesela et gruplarında sadece protein ve yağ içerir. Ekmek grupları protein ve karbonhidrat içerir, yağ içermez. Yağ grupları zaten biliyorsunuz yağ içerir. Meyve gruplarında meyvelerin yine değişen miktarları, değişim listelerimizde var. Ee, örneğin atıyorum bir küçük boy elma bir meyve değişimi iken bir küçük boy portakalda bir meyve değişimi demeyiz. Orada bir orta boy portakal bir meyve değişimidir gibi. Yani miktarlar değişiyor ama içerik aynı kalacak şekilde. Bundan sonraki programlarımızı bu şekilde yapacağız. Doğal olarak artık ben size yazmayacağım. İşin matematiksel tarafına geçeceğiz. Bunu anlatacağım. altı yemek kaşığı bulgur pilavı yediğinizi düşünün. üç yemek kaşığı bulgur pilavı bir ekmek değişimine eşit. Tamam. Bulgur bir ekmek değişimine eşit. Siz bunu altı yemek kaşığı yediğinizde ve pişmiş yediğinizde iki ekmek değişimi. iki ekmek değişimi sizin iki yağınızı götürür. Ne ete ne sebzeye yağ kullanamazsınız.
Dolma çıkar mı? Şimdi dolmanın içindekileri düşünün. Kadınlar bu yönde şanslı. Çıkar, dolma da çıkar, çıkar, çıkar. Şimdi dolmanın içine ne koyuyorsun? Sebze, değil mi? Ee, biber dolması yaptığını düşün. Sebzede zaten sıkıntın yok. Biber koyuyorsun. Ee, onun içine e, bulgur koyuyorsun. Pirinçle değil.
Ha, pirinç olduğu için ben çıkmaz bu arada.
Aa, bulgur koyacaksın.
Aynen.
Bulgur ile yarmayla yapın dolmaları. Nefis olur.
Aa,
Mercimek yağındaki yağ ne oldu?
doğru.
Ha. <laughs> Öyle olmuyor o işler. Yani doğal olarak e, orada ekmeği nasıl tüketmem gerekiyor? İki dilim ekmek olarak tüketmem gerekiyor. Tamam mı? Çorba içmek istiyorsam o zaman şuradaki eti kendi yağında, yağsız yani, kendi yağında o zaman kuzu kolu, kolu kullanmam lazım. Tamam mı? Çünkü öbürü pişmiş. Tamam. Başka ne olur?